Bugün bir kitap paylaşmak istiyorum. Zülfü Livaneli'den Bekle Beni. altmış sekiz kuşağından bir çiftin aslında hayat hikayesini ve başlarından geçenleri biraz anlatıyor. Leyla ve Selim ilk görüşte birbirine aşık olan bir çifttir. E, fakat işte Türkiye'deki siyasi krizlerin bir tanesinden bu çift de etkilenir ve birbirlerini bekleme aşamasına girerler. Çünkü Selim hapse atılır. Ee, aslında burada bana göre Leyla ve Selim karakterlerin adının olmasını herhalde çok tesadüf olmadığını düşünüyorum. Çünkü Leyla zaten hep biliyorsunuz Türk edebiyatında oldukça sık kullanılan bir kadın ismi. Ee, yani hep bir aşkı ifade eder zaten. Ee, gecedir bir yandan Leyla. Ama öte yandan Selim, hani acaba Selim derken hani aklı selim, böyle mantığı mı ifade ediyor ve Leyla orada duyguları mı ifade ediyor? Ee, olabilir, bilmiyorum. Hani yazarın ağzından böyle bir şey duymadık ama mümkün tabii ki. Onun ötesinde e, yani burada şu hoşuma gitti benim okurken, aslında Selim başına gelebilecek bir şeyleri bekliyor ve sen de onunla birlikte bekliyorsun aslında bütün kitap boyunca. Zaten kitabın ikinci bölümünde Carl Jung'dan şöyle bir alıntı var. Düşünceleri daima isabetli olan amcam bir gün beni sokakta durdurup sordu. Zebani'nin cehennemdeki ruhlara bak, e, ruhlara nasıl işkence ettiğini biliyor musun? Hayır dediğimde onları bekletir diye yanıtladı. Genel olarak sevdim kitabı açıkçası. Beklentiniz diğer önceki e, Livaneli kitaplarıyla bence çok paralel olmasın. Bu daha farklı bir bence bakış açısı diye düşünüyorum. Siz de okuduğunuz zaman lütfen yorumlara siz ne düşünüyorsunuz? Kitabı beğendiniz mi? E, siz de paylaşın lütfen. Teşekkürler.